Şu an dolar 24 TL'ye kadar gidiyor. Yani 24 TL olmasına çok çok az kaldı. Ve zamlar gelmeden alınabilecek en mantıklı cihazları sizlere sunmaya çalışacağım. Özellikleri hakkında konuşmayacağız. Belli başlı özelliklerini direkt sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun yanında bu telefonları elinizden geldiğince hızlanmaya çalışın. Çünkü en düşük fiyatlardan başlayacağız. Fakat bu fiyatlara bu telefonları yakında bulamayacaksınız. Çünkü dolar 24, 25 ve 30'a kadar ben çıkacağını düşünüyorum. Çünkü normalde doların olması gereken yer 30 liraydı. Fakat doları seçimlerden önce baskıladıkları için şu an yavaştan yavaştan yükselmeye devam ediyor. Ya benim önerim kesinlikle bu telefonları stoklara bitmeden sahip olmanız. Çünkü dediğim gibi 1000, 2000, 3000, 4000 TL daha fazla fiyatları yakında emin olun ki artacaktır. Yani bu videonun çekildiği tarihe bakın. Ardından İzlediğiniz tarihe bakın ve telefonun fiyatlarına bakın. Demek istediğim şeyi çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. İsterseniz de küçük bir kredi çekip de bu telefonları alabilirsiniz. Şimdi ilk telefonum Samsung Galaxy M14 5G. 5300 TL'lik gerçekten çok uygun fiyatı var. Yani bu fiyat segmentlerine indiğiniz zaman başka telefon bulamazsınız. 90 Hz ekranı var. Çok kaliteli bir ekranı bulunmuyor. Batarya kısmında 6 mAh bataryası gerçekten bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ama 18 Watt'la birlikte şarj oluyor. Arka kamera kısmına geldiğimiz zaman çok başarılı değil gündüzleri. Geceye geldiğimiz zaman tıt diyebilirim, yani hiç güzel değil. Ön kamera kısmı için de yine aynısını söyleyebilirim. İşlemci kısmında burada 370 binlik bir Antutu V9 puanı var. Gerçekten yüksek bir performansla birlikte gelirken Samsung'un Exynos 1330 işlemcisi bulunuyor. 5G desteği bulunuyor. Ses kısmında başarılı değil. Ayrıca NFC desteği de bünyesinde bulunurken telefon genel olarak fiyat performans telefon olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 5300 TL kesinlikle bu fiyat segmentinde 5G destekleyen ve 90 Hz ekranı bulunan bir telefon bulunmuyor. Bunun yanında diğer bir telefonumuza geçtiğimiz zaman Redmi Note 10 Pro önereceğim. 8000 TL fiyat etiketiyle aşağı yukarı olarak satılıyor. Bazen aşağı düşüyor, bazen yukarı çıkıyor ama 8000 TL etiketini ortalama olarak tutturuyor. Şimdi şöyle bir şey var. Redmi Note 12 Pro var. Onu almanızı önermiyorum. O telefon yerine Redmi Note 10 Pro alın. Daha mantıklı, hem ucuz hem de aynı özelliklere sahip. Tek eksi 33 Watt'la birlikte Note 10 Pro'nun şarj olması. Ekran kısmında kaliteli bir ekran, AMOLED 120 Hz destekleyen ve sürekli açık ekran desteği de bulunan kaliteli bir ekranla karşımıza çıkıyor. Batarya kısmında 5 mAh'lik bataryasını 33 Watt'la 1 saat 15 dakika içerisinde tamamıyla şarj edebilirken kamera kısmına geçtiğimiz zaman 108 megapiksellik kamerasında EIS desteği bulunuyor ve gündüzleri başarılıyken gece geldiğimiz zaman bir tık geride kalıyor. Yani çok çok kötü değil ama bir tık geride kalıyor. İkinci, üçüncü, dördüncü kamera kısmında ise geniş açı, makro çekim ve portre modu kamerası bulunuyor. Bunların da geceleri çok başarılı olduğunu söyleyemem. Ön tarafa geldiğimiz zaman arka taraf için söylediklerim burada da geçerli. Gündüzleri başarılı fakat gece geldiğimiz zaman bir tık sizi üzebiliyor. Çok yüksek bir kalite beklemeyin, çok düşük bir kalitede beklemeyin. Ortalamanın bir tık üstü bir kaliteyle birlikte geliyor. Burada donanım kısmına baktığımız zaman Snapdragon 732G bulunuyor.
Bunun Antutu V9 puanı ise 355.000. Yani baktığınız zaman M14 5G'nin performansı bir tık bu telefondan iyi. Yani dediğim gibi M14 5G kesinlikle kendi fiyat segmenti için yani bazı özellikleri kısılmış ama fiyat performans telefon olduğunu söyleyebilirim. Note 10 Pro'da kesinlikle kendi fiyat segmenti için başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilirken 4G desteğiyle birlikte geliyor. Wi-Fi desteği, Wi-Fi 5, NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılıkları bulunurken ayrıca çift hoparlörüyle birlikte güzel bir ses kalitesi bize yaşatabiliyor. Kutusundan da her türlü aparat çıkarken M14 5G'de maalesef ki çıkmıyordu. Gelelim diğer bir telefonumuza, Samsung Galaxy A34. Bu telefonun da ekranı gerçekten çok başarılı. Hem 120 Hz hem AMOLED hem de sürekli açık ekran desteği var. Batarya kısmında 5000 mAh bataryası 25 Watt'la birlikte şarj oluyor. Yani biraz yavaş şarj oluyor ama yine güzel bir bataryayla güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Kamera kısmında OIS desteğiyle birlikte gerçekten güzel bir kamera sensörü bulunuyor. Gündüzleri ve geceleri de yine idare edebiliyor. Ön kamera kısmı için de aynısını söyleyebilirim. Yani geceleri bir tık üzebiliyor ama gündüzleri ışıklı ortamlarda güzel fotoğraflar ve videolar çıkarttığını söyleyebilirim. Dimensity 1080 işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemcimizin Antutu V9 puanı 480.000. Yani PUBG gibi oyunlarda yüksek ayarlarda 60 FPS desteğini tamamıyla veremiyor ama GFX Tool gibi programlarla birlikte çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Onun dışında 5G desteği bulunuyor. Ses kısmı gerçekten çok kaliteli. NFC ve 5G desteği de bulunurken suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde sertifikası bulunuyor. Maalesef ki kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Diğer bir telefonumuz ise Redmi Note 12 Pro 5G. Telefonun fiyatı 10.000 TL bantlarında ve gerçekten güzel özelliklerle birlikte geliyor. Yani ben bu telefonu gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Ekran kısmında hem AMOLED hem 120 Hz hem de birkaç artı özellikle birlikte kaliteli bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bataryasını 67 Watt'la birlikte 40 dakika içerisinde tamamıyla şarj edebilirken arka kamera kısmında OIS destekleyen ve başarılı bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Benim gerçekten çok fazla hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Arka taraftaki kamera kısmının ikinci ve üçüncü kamera kısmında ise geniş açı ve makro çekim kamerası bulunuyor. Çok çok başarılı olduklarını söyleyemem. Ön kamera kısmında ise Redmi Note 10 Pro'da nasıl ön kamera bulunuyorsa bunda da aynısı bulunuyor. Gündüzleri başarılı fakat geceye geldiğimiz zaman biraz bizi üzebiliyor. Donanım kısmında ise kardeşi olan A34 ile birlikte aynı işlemciye sahipler. Dimensity 1080 işlemcisi bulunuyor. Yani aynı performansı verdiklerini söyleyebilirim. PUBG gibi oyunlarda tabii ki de en yüksek ayarlarda 60 FPS oynayamıyorsunuz ama dediğim gibi GFX Tool gibi programlarla birlikte çok rahat bir şekilde oynayabilirken bunun yanında bu telefonlar günlük hayatta her türlü işinizi çok rahat bir şekilde halledebilecektir. 5G desteği bulunuyor, Wi-Fi desteği, Wi-Fi 6, NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ya da toza karşı dayanıklılıkları bulunurken ayrıca ses kısmında gerçekten başarılı bir hoparlörü var ve son olarak da kutusundan her şey çıktığını söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu da yan tarafta bulunuyor. Burada Samsung Galaxy M14 5G, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 12 Pro'da maalesef yan tarafta bulunurken A34'te ekranın içinden bulunuyordu. Diğer bir telefonumuzda geldiğimiz zaman Samsung Galaxy A54 5G.
Bu telefon A34'ün bir tık yükseltilmiş versiyonu, yani her özellik kısmında biraz daha geliştirilmiş bir telefon olduğunu söyleyebilirim ve 10.500 TL bantlarına satılıyor. A34 ise 9200 TL, gerçekten çok çok uygun bir fiyatı bulunuyor. Şimdi A54 5G ekran kısmında A34 ile aynı, kalite olarak da ekran yenileme hızı olarak da aynı. Batarya kısmında da aynı olduklarını söyleyebilirim. Fakat A54'ün bataryası bir tık biraz daha iyi gidiyor. Çünkü A54'ün ekranı A34'ün ekranına göre bir tık biraz daha küçük. Bunun yanında kamera kısmına geçtiğimiz zaman A34'ten kesinlikle biraz daha başarılı. Hem titreşimleri engelleme konusunda olsun, hem ışıkları alma konusunda olsun, hem de kalite konusunda olsun. Yani çok iyi bir şekilde bunu başarabiliyor. İkinci ve üçüncü kamera kısmı için de aynısını söyleyebilirim. Özellikle geniş açı kamerasında da yine hafiften öne geçiyor. Ön kamera kısmında ise açık ara farkla yine öne geçtiğini söyleyebilirken burada puan olarak da baktığımız zaman DxOMark Kamera V5 puanlarında Samsung Galaxy A34 92 puan alıyor. A54 ise 107 puan alıyor. Arasındaki farkı buradan kolayca anlayabilirsiniz. İşlemci ise Dimensity 1380 işlemcisi. AnTuTu V9 puanına baktığımız zaman burada 510 binlik bir tık daha başarılı bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Yani PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda, yüksek grafiklerde oynayabiliyorsunuz. İçiniz rahat bir şekilde bu telefonu alabilirsiniz. 5G desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği, Wi-Fi 6, NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık bulunurken ayrıca hoparlör kısmında yine başarılı bir hoparlörle geldiğini söyleyebilirim. Kutu içeriğinden maalesef ki bir şey çıkmazken parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Gelelim en sevdiğim fiyat performans telefonlarından bir tanesi. Realme GT2 şu an 11.500 TL bantlarına. Realme GT2 gerçekten çok kişinin keşfetmediği bir mücevher olduğunu söyleyebilirim ama eksi bir özelliği var. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Öncelikle ekran kısmında AMOLED 120 Hz ve dolu bir paketle birlikte geliyor. Yani birkaç artı özellikle birlikte ekranın kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman 5000 mAh'lik bataryasını yine 65 Watt'la birlikte şarj edebiliyorsunuz ve 33 dakika içerisinde çift hücreli batarya olduğu için hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Bir gününüzde çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Bunun yanında kamera kısmına geçtiğimiz zaman neredeyse Redmi Note 12 Pro ile aynı bir kamera sensörüne sahip. Yani performans olarak aynı gibiler fakat yani Realme GT2'nin biraz daha başarılı olduğunu söyleyebilirken ayrıca gece geldiğimiz zaman bir tık sizi üzebiliyor. O da bir tık. Bunun yanında ikinci, üçüncü kamera kısmında çok çok başarılı değil. Geniş açı ve makro çekim kamerası bulunuyor. Bunlar geceleri maalesef ki biraz geride kalıyor. Ön kamera kısmına da geçtiğimiz zaman burada yine çok başarılı bir kamera sensörü bulunmuyor. Yani kamera kısmında sadece ana kamerası başarılı. Bunun dışında diğer kamera sensörleri kendi fiyat segmentine göre fazla başarılı değil. Yani Samsung Galaxy A54 5G'nin bir tık gerisinde kalıyor. İşlemci kısmında Snapdragon 888 işlemcisi bulunuyor ve buradan yüksek bir performansla birlikte geliyor. Tek sorunu dediğim gibi biraz ısınıyor. Bunun yanında AnTuTu V9 puanı 830.000, yani çok rahat bir şekilde her türlü işinizi hem oyunlar hem de gündelik işlemler kısmında görecektir. 5G desteği bulunuyor, Wi-Fi desteği, Wi-Fi 6, NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ya da toza karşı bir dayanıklılığı bulunmazken parmak izi okuyucusu ise ekranın altından bulunuyor. Kutusundan da bütün aparatlar direkt çıkıyor. Son telefonumuz Samsung Galaxy S21 Fan Edition. S21 Fan Edition Bana göre alınabilecek zirve telefonlardan bir tanesi. Bu fiyat segmentindeki telefonlar için. Diğer yüksek segment telefonlara çıktığınız zaman yani onların fiyatı gerçekten şu an çok fazla arttı. Bu telefonların fiyatı fazla artmadığı için alabileceğiniz maksimum telefon S21 Fan Edition olması daha mantıklı. Şimdi bu telefona baktığımız zaman 13.100 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz desteği bulunuyor. Ayrıca Dynamic 2X teknolojisiyle birlikte geliyor. Batarya kısmında 4500 mAh'lik bataryasını yine 25 Watt'la birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bir günü yine çıkartabiliyor ama diğer telefonlara göre batarya performansı bir tık düşük. Kamera kısmında hem ana kamera kısmında hem ikinci geniş açı kamerası kısmında hem üçüncü zoom kamerasında gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani çok çok güzel işleri çıkartabiliyorlar. Yani en yüksek telefonlar 10 üzerinden 10 alıyorsa bu telefonda 10 üzerinden 7.5 ile 8 alır çok rahat bir şekilde. Ön kamera kısmında da daha demin dediğim arka kamera kadar başarılı olduğunu söyleyebilirken yani telefon kamera kısmında gerçekten çok çok başarılı. Yonga kısmına geçtiğimiz zaman burada Samsung Exynos işlemcisi var. 2100 modeliyle birlikte geliyor. Samsung Exynos 2100 modeli var yani. Bunun 6 ve 9 puanı 730 binlerde ve yine her türlü işinizi çok rahat bir şekilde halledebilecektir. Ayrıca Realme GT2 ile S21 Fan Edition'da UFS 3.1 ve LPDDR5 teknolojisi bulunuyor. Bununla birlikte zaten telefonlar kendini kanıtlıyor. Ayrıca 5G desteği bulunuyor. NFC desteği de bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken suya ve toza karşı dayanıklılığı bulunuyor. Çift hoparlörüyle birlikte yine güzel bir ses deneyimi yaşatabilirken maalesef ki kutusundan bir şey çıkmıyor. Sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor ve parmak izi okuyucusu direkt ekranın altından okutabileceğiniz şekilde önümüze sunmuşlar. Telefonlar bu şekildeydi. Başka telefon listede yok. Yani bakıyorum şu an başka telefon bulunmuyor. Toplamda 7 tane telefon bulunuyor. Bu 7 tane telefon arasından aldıracağım telefonlar bunlar. Bunun dışında fiyatları kesinlikle artmadan alın. Çünkü yakında fiyatları artacak. Mesela Realme GT2 yakında 13.000 14.000 TL olacak. S21 Fan Edition 16.000 17.000 TL bantlarına çıkacak. A54 13.000'lerde 14.000'lerde gezecek. Arkasından da Samsung Galaxy A34 de aynı şekilde devam edecektir. Redmi Note 10 Pro belki fiyatını koruyabilir ama dediğim gibi Redmi Note 12 Pro almak yerine Redmi Note 10 Pro'yu almak kesinlikle daha mantıklı. M14 5G garibim, evet ucuz ama yani performanslı olduğunu söyleyebilirim. Yine işinizi çok rahat bir şekilde halledebilecektir. Redmi Note 12 Pro 5G İthalatçı garantili ama gerçekten güzel bir telefon. Yani benim tuttuğum ve beğendiğim telefonlardan bir tanesi kendisi. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım bu telefonlardan bir tanesini alırsınız. Geçen de birisi yorum yapmıştı. Bu elemanın dediğin tersini yapın. Yani ben sizin gidip de salakça telefonlar almanızı istemem. Gidip de araştırıp da benim de bildiğim bilgilerle en mantıklı telefonları gidip sizin önünüze sunmaya çalıştım. Ya gerçekten çok böyle sinir edecek yorumlar var. Fakat ben genellikle yorumlara cevap vermiyorum zaten. Bu hani sizle alakalı bir şey değil, benimle alakalı. Vermiyorum, vermeyi sevmiyorum çünkü nadir cevap veriyorum. Çünkü böyle arada mal mal yorumlar oluyor. O mal yorumlar gerçekten beni sinir ediyor. O yüzden dolayı hiç bakmamayı tercih ediyorum. YouTube'a ilk başladığım zamanlar bakıyordum ama şu an fazla bakmıyorum. Her neyse, umarım bu telefonları alırsınız. Çok fazla zaman bekletmeyin. Yani krediyle almak bile mantıklı. Zaten asgari ücrete yakında zam gelir. Krediyi de çok rahat bir şekilde yine kapatırsınız. Alın bu taktiği de nerede kullanıyorsanız da kullanın. Bir dahaki videoya kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.